Merhaba arkadaşlar. Yaşa bağlı bunama veya Alzheimer hepimizin aslında korktuğu hastalıklardan biri. Bazı araştırmalar özellikle de vitaminlerle veya antioksidanlarla ilgili yapılan bazı araştırmalar var. Bu araştırmalarda bu vitaminlerin ya da antioksidanların bunama veya Alzheimer'la ilişkileri var mıdır veya bunları azaltır mı amacıyla bu soru işareti üzerinden yapılmış bazı araştırmalar var. Yakın zamanda okuduğum bir makaleye göre bununla ilgili güzel bir çalışma yapılmış. Yaklaşık olarak 7200 küsür normal gönüllü birey üzerinde yapılan bir araştırma. Burada A, C, E vitaminleri, diğer antioksidanlar birçoğuna bakılmış. Bunların acaba işte bu korktuğumuz hastalıklarla bir ilişkileri var mı? Bunları yavaşlatıyor mu? Bunlara etkileri ne düzeyde? Bu araştırılmış. Burada iki tane antioksidan özellikle dikkatimizi çekmiş. Yani anlamlı, istatistiksel olarak anlamlı oranda bu hastalıklara karşı koruduğu tespit edilmiş. Bunlar neler? Bunlardan birincisi beta-kriptoksantin. Peki beta-kriptoksantin hangi gıdalarda var? Aslında hepimizi ilgilendiren nokta burası. Biz beta-kriptoksantini nereden alabiliriz? Beta-kriptoksantin 4 tane yiyecekte yüksek oranda var. Bunlar neler? Bunlardan birincisi mandalina, diğeri Trabzon hurması, bir diğeri hepimizin de sevdiği balkabağı ve diğeri ise, dördüncüsü ise yine papaya bitkisi. İşte bunlar da papaya meyvesi. Bunlar da yüksek oranda beta kriptoksantin içeriyor. Bunlardan ikincisi ise lutein zeaxanthin. Peki lutein-zeaxanthin hangi yiyeceklerde var daha çok? Bunları saymak gerekirse de daha çok ıspanak gibi, lahana gibi veya kara lahana gibi bitkilerde ya da şalgamda bu maddenin yoğun olarak bulunduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu yapılan çalışma sonucuna göre bu söylemiş olduğumuz gıdalardan zengin bir beslenme modeliyle belki de bu korktuğumuz, çok korktuğumuz hastalıklardan, bunama gibi, Alzheimer gibi hastalıklardan korunmamız mümkün olabilir. Bununla ilgili bir paylaşım yapmak istedim. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın.
Kanalımıza da abone olup bildirimleri de açarsanız diğer bundan sonra yapacağım videolardan da haberiniz olmuş olur diyorum efendim.